Türk Dizi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Herkese merhaba. Cihan şok edici bir gerçeği öğrendi. Beyza geçmişte bir kürtaj yaptırmış. Şimdi ona bunun hesabını soracak. Bu sırada Hançer de kalbini paramparça eden bir gerçeği öğrendi. Melih Sinem'e aşık. Hançer ve Cihan birbirlerini çok seviyor ama acıları bir türlü bitmiyor. Lütfen onların aşkını desteklemek için yorumlara kalp emojisi bırakmayı unutmayın. Cihan, Doktor Füsun ile konuştu ve duydukları onu derinden sarstı. Beyza, bebeğinin kız olduğunu öğrenince kürtaj yaptırmaya karar vermiş. Ama Hançer, bebeğinin cinsiyetinin önemli olmadığını, onu her koşulda seveceğini söylediğinde Cihan gözyaşlarına boğuldu. Öfke, acı, hepsi bir aradaydı. Ve şimdi Beyza'yı yüzleşmeye zorlayacak. Ona gerçekleri haykıracak. Kendi bebeğini öldüren bir katil olduğunu söyleyecek. Yeter artık. Beyza'nın yaptığı tüm kötülükler açığa çıkmalı. Tüm gerçekler ortaya dökülmeli. Hançer ve Cihan daha fazla acı çekmemeli. Eğer siz de böyle düşünüyor ve Beyza'dan nefret ediyorsanız hemen beğen butonuna basın. Ama Beyza'nın hiçbir şeyden haberi yok. Cihan'la romantik bir gece geçirmeyi planlıyor. Hayalinde kusursuz bir akşam var. Ama çok yakında hayalleri paramparça olacak. Bu sırada Sinem ve Melih önemli bir konuşma yapacak. İkisi de Hançer'i yalnız bırakmak istemiyor. Onu acısıyla baş başa bırakamazlar. Hançer bunu görecek, kalbinin en derininde hissedecek ve çok geçmeden hayatının en zor kararını alacak. Geri çekilecek, boşanmak isteyecek. Çünkü sonunda Sinem ve Melih'in mutlu olmasını istiyor.